Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Kart'ın I B A N bilgisine nasıl erişim sağlayabilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için Ziraat Bankası'nın internet şubesine ya da mobil bankacılığına giriş yapmamız gerekiyor. Bireysel diyoruz. Artık hangi ödeme yöntemini, yani hangi banka türünü, hesap türünü kullanıyorsunuz ona tıklıyorsunuz. Bireyselde giriş yaptıktan sonra hesaplarım, kartlarım bölümünden banka kartı, hesap kartı, kredi kartı, tüm kartlarınızın, tüm, hes- tüm hesaplarınızın I B A N bilgisine rahatlıkla erişim sağlayabilir. Para gönderip para almada I B A N numarasını kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.